Evet arkadaşlar, array'lere artık geçebiliriz. Array'ler aslında bir variable türü değildir. Bir tutma şeklidir. Yani biz buradan bir array seçmeyiz. Biz bir objeyi seçeriz. Daha sonra sağ üstte gördüğünüz gibi single'ı array yaparız. Bu şekilde oluşturuyoruz array'leri. Peki array nedir? Array teknik olarak bir kümedir arkadaşlar. Aynı biçimden objelerin içinde tutulduğu bir küreyi ifade eder. Topluluğu ifade eder. Aynı tip olması gerekiyor. Herhangi bir buradaki variable tipi fark etmeksizin array'e dönüştürülebilir. Array'e dönüştürdüğünüz zaman şurada gördüğünüz gibi böyle 9 tane küçük küp şeklinde gözükür. Burada böyle düz çizgi ya. Bir şeyi array'e dönüştürdüğünüz zaman böyle gözükür. Dediğim gibi her şeyi dönüştürebilirsiniz. Ama ben bu örnek üzerinde stringler üzerinden götüreceğim. Bu sayede bizim görüntülememiz daha kolay oluyor. Peki mesela önceden oluşturmuş olduğumuz bir yanlışlıkla atıyorum bir single yaptık integer'ı ve array yapmak istiyoruz. Buraya gelip array'e tıklayıp seçerseniz array'i bu size şey söyleyecek. Eğer bu int exam'e bağladığınız şey varsa compile ettiğinde bağlantıları bozulacak diyecek. Tamam. Compile ettiğiniz zaman arkadaşlar burada artık geriye geldiğiniz zaman bunun bir array biçiminde olduğunu görürsünüz. Ve burada artık elementleri yani onun içindeki öğeleri söylüyor. Bunu artıya tıklarsanız gördüğünüz gibi sıfırdan başlamak üzere, bu çok önemli, sıfırdan başlar. Çünkü yazılımda birinci öğe sıfırdır teknik olarak. Gördüğünüz gibi 3 tane var. Ve bunların içini istediğimiz gibi doldurabiliyoruz. Peki ne oluyor o zaman? Sıfırıncı indeksi, sıfırıncı objesi bu listenin 0, birinci objesi 2, üçüncü objesi yani ikinci indeksi de 521 oldu. Buna basıp silebiliyorsunuz. Yine buradan duplicate veya delete kullanabiliyorsunuz. Veya burada 244 ya insert derseniz gördüğünüz gibi o araya bir tane oluşturuyor. Yine şuradan çekerek bunların sırasını değiştirebiliyorsunuz. Bu şeyi kullanabiliyorsunuz. Tekrar şimdilik bunu kullanmayacağım için single'a çeviriyorum. Birazdan şunların ucunun değiştiğini göreceksiniz. Evet. Compile edelim ve biz örneğimize gidelim istiyorsanız. Hatta event begin play'i de alalım oraya. Şimdi arkadaşlar ben bir string indeksi oluşturdum ve içine 3 tane elma, armut, muz şeklinde yazdım. Stringler neydi bildiğiniz, öğrendiğiniz gibi? Stringler kelimelerdi aslında, cümlelerdi. Yazısal variable'lardı. Şimdi getirmesi yine aynı şekilde getiriyoruz.
Eşitleyebiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi direkt bu küp şeklinde eşitleniyor. Peki hocam, ben bunun ikinci öğesinin birinci öğesinin içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Ne yazmam lazım diye soracak olursanız arkadaşlar get yazacaksınız. Ama burada get iki tane var gördüğünüz gibi. Bir tanesi kopya get, bir tanesi referans get. Kopya get de arkadaşlar aslında getirme konusunda ikisi de aynı. Kopyada bir klonunu oluşturup getiriyor. Referansta direkt kendisini getiriyor. Referanstan bir şeyleri getirip değiştirirseniz eğer referanstaki objeyi o etkiler fakat kopyalamada etkilemez. Kopyasını getirelim. Burada size bir indeks soracak integer şeklinde. Bu şey demek. Örneğin biz buna 0 dersek bu elmayı getirecek demek. Hadi bunu bir printleyelim. Şimdi ne yazması lazım? Elma yazması lazım arkadaşlar. Play dediğim zaman elma yazdığını görürsünüz. Şunun süresini birazcık artırıp rengini de farklı bir şey yapayım. 4 saniye olsun. Gördüğünüz gibi elma yazıyor. Birinci indeksi olsa ne olacaktı? Armut muydu birinci indeks? Evet. İkinci indeksi olsaydı ne olacaktı? Muz. Peki üçüncü indeksi yok. Biz buraya 3 yazarsak ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü üçüncü indeksi getirmeye çalışacak fakat bulamayacak. Tabi bunu kodda şeyde dikkat etmek gerekiyor. Nasıl dikkat etmek gerekiyor? Atıyorum siz normalde olmayan bir indeksi getirmeye çalıştığınız zaman ve ondan sonrasındaki kodda bir işlem yaptırıyorsanız projede hatalar olabilir. Print olduğu için olmadı. Peki hocam ben sayı olarak değil de direkt isim olarak bulmak istiyorum derseniz find item'ı kullanacaksınız. Find item derseniz arkadaşlar burada size şey sorar. Hangi itemi bulmak istiyorsunuz? Mesela buraya elma yazarsanız bu şu işlemi yapıyor. İndeksin içinde elma yazanı buluyor ve onun sayısını döndürüyor. Ve bundan sonra da işte get diyerek o sayıyı getirebilirsiniz. Ya burada teknik olarak yine elmayı getirecek bize ama yani kaçıncı indekste olduğunu bulabiliriz bunu. Şöyle. Elma 0. indekste değil mi? 0 yazması lazım yani. Evet. Mesela rastgele bir şey yazayım buraya. Gördüğünüz gibi eksi 1 dedi. Eksi 1 şey demek arkadaşlar. Bunu bulamadım. Bu array'in dışında demek. Mesela buraya muz yazalım.
Gördüğünüz gibi 2 yazıyor. Find de bu şekilde kullanılıyor. Diğer getirmeyi de göstereyim. Onu referans olarak getirmeyi. Görünüşte farkı yok ama şunun ucundaki o output pininden anlayabilirsiniz. Bu obje olarak getiriyor. Bu referans olarak getiriyor. Teknik olarak aynı şeyi yapacak arkadaşlar. Yani bunun incelikleri çok farklı yani. Onun çok şey değil. Elma gördüğünüz gibi. Şunu tavsiye ederim ama diğer kullanmayı. Kopya olarak getirmenizi. Daha sonra arkadaşlar contains diye bir şey var. Contains arkadaşlar bu içinde var mı diye kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi bir boolean döndürüyor ucunda. Bu içine bakıyor. Mesela onu bulursa içinde eğer ha var diyor, doğru yapıyor. Bu da önceden kontrol amaçlı veya bu içinde var mı diye baktığınız kısımlarda kullanabileceğiniz bir şey. Mesela print string item var diyeyim, item yok diyeyim mesela. Elma olduğu için ne olacak? Doğru olacak. Item var dedi. Mesela elmas falan yazsaydık olmayacaktı. Çünkü öyle bir öğe yok direkt. Contains de bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu arada burada gösterdiğim hepsi array'ler hakkında %99.9'da kullanabileceğiniz şeyler. Peki diğeri nedir? Length var. Bu da sık sık kullanacağınız bir şeydir. Length uzunluğu getirir arkadaşlar. Yani bunun üzerinde kaç tane öğe var? 3 tane öğe var değil mi? Yani sıfırdan başlıyor ama bu bize içinde kaç tane olduğunu getiriyor. Gördüğünüz gibi buna bağlayıp play dersem 3 yazdığını görürsünüz. Ha, bu arada bunu ekledim ama içini doldurmadım. Problem yok. Burada 7 öğe var şu anda. Gördüğünüz gibi. Bunları silelim tekrardan. Uzunluğu da bu şekilde getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki. Nasıl yeni bir öğe ekleyeceğiz buna? O da çok kolay arkadaşlar. Set array element diyorsunuz. Ekleme değil de bu aslında. Eşitleme. Atıyorum 4 dedim. Daha doğrusu 0 dedim. 0. item artık Mustafa olsun dedim. Tamam mı? Mustafa olduktan sonra da buradaki kopyasını getireyim. 0. öğenin ismini yazdırmasını istedim. Artık ne olacak arkadaşlar? Mustafa olacak gördüğünüz gibi. Çünkü başlamadan önce onun elementini oluşturdum. Fakat örneğin dördüncüsünü Mustafa yapsam hiçbir şey olmayacak. Çünkü dördüncü öğe yok. Yeni bir öğe eklemek için değil, belli bir öğeyi değiştirmek için kullanıyoruz burada set array elementi.
Burada önce indeksi istiyor. Burada zaten değiştirici array istiyor. Bir de itemin ismini istiyor. Peki neden hocam burası string? Bunun tipi string olduğu için. Bunlar wildcard'tır zaten gördüğünüz gibi. Burada target array neyse onun tipi de bu olur. Set array element de bu şekilde arkadaşlar. Insert var. Insert yerleştirmektir arkadaşlar. 5. öğeye bunu yerleştirmeye çalışayım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunu şöyle daha da iyi görebilirsiniz. Öğelere geldiğimiz zaman sağında bir göz var gördüğünüz gibi. Bunu açarsanız artık kodun içinde de bu görülebilir hale geliyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi 3 tane elementi var değil mi? Play dedim. F8'e bastım, çıktım, bastım. Gördüğünüz gibi elma, armut, muz. Bir şey değişmedi. Neden? Yine insert'ün içinde oraya yerleştirme işlemini yapamadı. Mesela 1 deseydim, birinci öğeye yerleştir deseydim, play dedim. F8'e bastım. Gördüğünüz gibi buraya yerleştirdi arkadaşlar. Oluşturdu ve araya yerleştirdi. Araya yerleştirdikten sonra fark ettiyseniz dinamik olarak armut ve muzu bir aşağı aldı. Normalde diğer C Sharp'ta falan yanılmıyorsam liste değilse öğe bunu dinamik olarak yapmıyor. O yüzden hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Fakat bir öğeyi sildiğiniz zaman veya aynı şekilde böyle yerleştirme veya ekleme yaptığınız zaman bu dinamik olarak gerçekleşiyor. Insert dediğiniz şey o noktaya sokuyor arkadaşlar. Ama sokması için oranın da bir şeyin olması lazım. Peki hocam sıfırdan düz bir şey nasıl yerleştirebiliriz derseniz de onu add ile yapıyorsunuz arkadaşlar. Add direkt öğeyi ekliyor. Öğeyi nasıl ekliyor? Bir sonraki olacak şekilde ekliyor. Zaten eklemede şuraya ekleyeyim demez. Çünkü array 5 ise ekle dersen 6. öğe olarak ekler. Mesela buna yine Ayşe diyelim. Burada bu arada şey dönüyor gördüğünüz gibi bir integer dönüyor. Bunun dönmesinin sebebi de eklediği sayının dönmesi. Hani onu öğrenmek istiyorsan diye. Kullanmak istiyorsan. Gördüğünüz gibi 3 döndü. Çünkü 4. öğe olduğu için indeksi 3. F8'e bastım, küpe bastım. Gördüğünüz gibi 3. öğesi Ayşe olarak artık yerleşti arkadaşlar. Add unique'in farkı nedir diye soracak olursanız add ile şöyle hemen bir kopyasını oluşturup getirelim. Burada arkadaşlar add unique'de özelse ekler. Mesela ben buraya Ali yazsam bu indeksin içinde Ali olduğu için pardon elma yazmam lazım. Heh.
Eksi 1 oldu. Neden? Çünkü elma zaten var. Bu sadece olmayan öğeleri ekleyebilir. Mesela elma, armut, muz, kivi olsaydı hiç problem olmadan kiviyi ekleyecekti. Çünkü kivi öğesi yok onun içinde. Add unique dediği şey içinde o öğeden olmayan şeyleri ekliyor. Bunu da bazı durumlarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki remove nasıl oluyor derseniz hemen remove'u kullanalım. İki tane remove var aslında. Bir remove index var. Bizim istediğimiz sayıyı kaldırıyor. Atıyorum sıfırıncı öğeyi kaldır dedim. Tamam mı? Compile dedim. Play dedim. Çıkıp girdiğim zaman gördüğünüz gibi önceden sıfırda olan elma artık yok. Sıfırıncı öğe armut oldu. Birinci öğe muz oldu. O öğe dinamik olarak güncellendi artık. Aynı şekilde buraya geliyorum. Bu indeksini kaldırıyordu. Bir de düz remove var. O direkt sizin seçtiğiniz item'ı kaldırıyor. Mesela burada ben dedim ki armut kalksın kardeşim. Şimdi teknik olarak armut kalktığında ne olacak? Birinci indeks silindiği için elma muz olacak. İki indekse düşürecek projeyi. Şöyle F8'e tekrar bastım çıktım. Gördüğünüz gibi elma muz o aradaki öğeyi kaldırdı, sildi. Ve burada bir boolean dönüyor fark ettiyseniz. Bu da şey, bulup sildi mi? Hani belki siz yanlış yazabilirsiniz ya buraya arkadaşlar. Onun ihtimali var ya hani o öğenin ismini, tam ismini. Burada yine kontrol edebiliyorsunuz. Mesela kodun devamında bir double check olsun diye, bir ekstra kontrol olsun diye kaldırıldıysa yap diyebilirsiniz mesela. Remove da bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra burada resize var. Resize genişliğini ayarlıyor arkadaşlar sıfırdan. Mesela biz böyle deyip 12 dersek ve girersek öğeye gördüğünüz gibi 12 indekse oluşturuyor. Yani boş yerler oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar büyük olduğunu ayarlıyor. Peki hocam ben başlayacağım ama her seferinde atıyorum oyuna başlarken benim bir bölümün level'ın içerisinde bir küçük envanter olacak ama her zaman temizlenmesi gerekecek. O da çok kolay. Clear diyorsunuz. Bu zaten içini komple temizliyor. Mesela biz ne yapmış olduk burada? Bu envanter için çok makul. Clear dedik. Daha sonra resize dedik ve onun genişliğini artırdık. Değil mi? Play dedim. Geldim. İçi boş oldu ve 12 tane öğe var gördüğünüz gibi. Önce sildi. Sonra onu yerini oluşturdu.
Last index var. Bu da önemli. En sonuncuyu getiriyor arkadaşlar. En sonuncunun da indeksini getiriyor. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Sonuncunun indeksini getirirsiniz. Sonra kopyasını getirirsiniz. Böyle kullanılır genelde. Bu direkt size sonuncu öğenin ismini döndürür artık. Mesela şöyle diyelim. Bu şimdi ne olacak? Sonuncu öğenin içindeki şeyi ekrana yazdıracak. Önce onun indeksini getirdik, sonra da şeyini getirdik. Sonuncu öğe böyle bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muz yazıyor. Bu da önemli bir şey. Reverse var. Çok kullanılan bir şey değil. Bunu da hani aradan çıkartalım. Ne oluyor? Array'i ters çeviriyor. Bu kadar yaptığı iş. F8'e bastığınız zaman muz, armut, elma olduğunu görürsünüz. Çok kullanacağınız bir şey değil ama bilin. Şu var. Bu iki tane array birbirinin aynısı mı diye kontrol ediyor. Ya burada bunu çok nadir kullanırsınız ama hani burada yine aynı şekilde bu ikisi aynı mı? Aynı öğeleri içeriyor mu? Ama birebir aynı olması lazım. Identical. Member wise aynı olması lazım. O şekilde yapılıyor. Is empty diye bir şey var. Bu da hani kontrol açısından bu array boş mu diye kontrol ediyor. İşte atıyorum boşsa yapabilirsiniz veya boş değilse, is not empty ise, yani tersi ise yapabilirsiniz. Shuffle var arkadaşlar. Kart oyunu falan yapacaksanız shuffle'ı kullanmak zorundasınız zaten. Veya belki bazı durumlarda içerideki öğelerin yerini de değiştirmek istersiniz. Shuffle arkadaşlar kafasına göre karıyor bunu. Deste karar gibi. Şimdi compile dediğim zaman gördüğünüz gibi bunu rastgele bir şekilde muz, elma, armut şeklinde değiştirdiğini görürsünüz. Is valid index şey demek arkadaşlar. Bunun atıyorum 5. indeksi var mı? Bu da yine ekstra bir kontrol açısından bakabilirsiniz. Şu an bizim 4. indeksimiz var mı? Yok. O yüzden bu false olacak, dönecek mesela. Buradan da yine öğenin içerisinde bir indeks var mı onu kontrol edebiliyorsunuz. Random yine güzel bir şey. Random'da arkadaşlar bunun içerisinden rastgele bir tane indeksin kendisini veya onun şeyini getiriyor. İndeksini getiriyor. Ya kendisi hani bu duruma göre ne kullanacaksanız içinden rastgele bir şey seçiyor. Sonra o seçtiği şeyin içindeki şeyi ve onun kaçıncı indekste olduğunu getiriyor. Zaten üzerine gelirseniz eğer diyor array'de yoksa diyor bu diyor -1 olarak dönecek diyor.
Swap da arkadaşlar yerini değiştiriyor. Mesela bunu dersem ve atıyorum 0. öğe ile 1. öğenin yerini değiştir dedim mesela. Compile dedim, play dedim. Burada gördüğünüz gibi 0 ile 1'in yerini değiştirdi. Bunu da kullanmak istiyorsanız bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Array'ler bu şekilde arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı. 3 aşağı 5 yukarı değil hatta. Array'lerle kullanabileceğiniz her şey burada. Gördüğünüz gibi add unique, clear contains item, find item, filter array diye bir şey var mesela. Bu class'a göre olduğu için hani bu farklı bir şey. O daha spesifik bir şey. Bakayım daha unutulmuş bir şey var mı diye. Yok, hayır. Tabi array'lerde bizim asıl muhabbet, yani biz bunu yaparken aslında loop'ları kullanarak bunlara ulaşıyoruz. Loop'ları da birazdan size göstereceğim ve tam olarak hepsinin neler olduğunu anlatacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Birazdan loop'lara geçeceğiz.